Galatasaray'da transfer döneminde hiç beklenmeyen krizlerden biri Barış Alper Yılmaz konusunda çıkmıştı. Milli futbolcu, Suudi Arabistan ekibi NEOM'un yüksek teklifini değerlendirmek istedi. Ancak Galatasaray yönetimi, transfer döneminin bitmesine kısa bir süre kala onu satmaya sıcak bakmadı. Durum değişecek. Teknik heyette Barış'tan Şampiyonlar Ligi'nde yararlanmak istiyordu. Karşılıklı görüşmelerin ardından 25 yaşındaki kanat oyuncusu, Galatasaray'da kaldı. Ancak bu sezonun ardından durum değişecek. Yönetimin 2026 yaz döneminde oyuncunun ayrılığına izin vermesi bekleniyor. Elbette iyi bir bonservis bedeli karşılığında. Yine teklif alır. NEOM'un oyuncuya olan ilgisi sürüyor. Bu sebeple önümüzdeki yaz döneminde de tekliflerini iletmeleri bekleniyor. 2026 yazında yönetimin önünde yeterli zaman bulunacağı için Barış'ın boşluğunu da kapatabilecekler. Milli futbolcu ise Suudi Arabistan'da oldukça iyi bir para kazanacak.